Yıldız Molla. Yıldız hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sen daha önce katılmış mıydın?
Evet, daha önce katılmıştım.
Haydi Stüdyo'ya katılmıştın.
Evet.
Bana şeyi sen mi göndermiştin?
Şunun, evet, Ali'ye bir hediye göndermiştim.
Ali'ye bir hediye gönderdin. Tamam dur karıştırıyorum, kusura bakma.
<laughs> Oyuncak hazırlamıştım.
Ve Ali onu çok seviyor. Çok tepki veriyor biliyor musun?
Sevdim gerçekten.
Aynalar koymuşsun böyle bunlara.
Evet. Hı hı.
Bakın burada aynası da var. Gördüğünüz gibi.
Onunkinin içinde çıngırak da vardı galiba.
Onunkinde çıngırak da vardı.
<laughs>
Biz bunu böyle sallıyoruz alt değiştirme ünitesinde Ali'ye. Ali böyle bir bakıyor da Ali 2 aylık olacak birkaç gün sonra. Ama bayağı bir izliyor, gözlüyor.
Evet.
Şimdi giderek böyle bakışlar, bir şeyler oluştu.
Daha çok bakmaya fark ettim.
Yıldız çok güzel işler yapıyor. Onun için istedim ki bugün bebek konusunu işlerken Yıldız burada olsun.
Teşekkür ederim.
Bakın bebek kitapları hazırlıyor.
Hı hı.
Nasıl bir şeyler değişti mi hayatında?
Değişti. Öncelikle zaten size teşekkürlerimi belirtmiştim mektubumda. Şimdi buradan da tekrar söyleyeyim. Ekibinize ve size çok teşekkür ediyorum.
Güzel.
Gerçekten benim için güzel kapılar açıldı diyeyim. <laughs>
Süper. Daha çok açılsın. Hak ediyorsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sibel bugün inşallah anahtar kaybetmezi yapacak. Yıldız bize ne yapacak?
Hı hı.
Bu nedir?
O bildiğimiz havlu kese.
Havlu kese, banyoda yıkanmak için kullandığımız kese.
Banyo kesesi. Evet.
Bu keseden bize ne yapacaksın Yıldız?
Bu keseden böyle bir karakter <laughs> ve böyle bir karakter.
Ve biz de yapabiliriz evlerimizde bunu.
Değişik.
Anneler hazırlayabilirler.
Tabii ki. Hatta şöyle bir şey de yaptım ben. Değişik değişik bir sürü karakterler hazırladım.
Evet efendim, Duru bebek 2,5 yaşındaymış Duru Molla. Duru Molla'nın bir kitabı varmış. Duru Molla'nın bahçesinde çok güzel çiçekler varmış, güneş varmış, bulut varmış. Güneş bazen zaman zaman gidiyormuş, sadece bulutlar kalıyormuş. Duru'nun kitabında harika bir deniz varmış. Duru'nun bir yelkenlisi varmış. Yelkenli ya bir balık takılmış. Balıklar yelkenliye takılmış, giderken Duru bu balıkları da çekmiş. Duru'nun bir tane ayakkabısı varmış. Ayakkabısının bir bağcığı varmış. Duru bağlamayı öğreniyormuş. Sonra yel değirmenleri varmış Duru'nun. Yel değirmenleri dönüyormuş, renk renkmiş efendim. Sonra üçgenler varmış, yuvarlaklar varmış, bunlar buraya oturuyormuş, sayılar varmış, sayı saymayı öğreniyormuş. 1, 2, 3. Ya Yıldız, harika bir kitap, harika.
Teşekkür ederim.
Yani bu kitabın olsun bir çocuğu oyalamak çok mümkün, değil mi?
Evet. Bayağı oyalanıyor. Evet, çok zevkle bakıyor her şeyine.
Süper. 2,5 yaş iyi mi bu şey için, bunlar için?
Tabii aslında yani anneyle beraber hani erkenden hani yani 6 aydan sonra, 1
Bir yaşından sonra bile
Bir
yaşından sonra
kullanır bence.
yaşından sonra evet çok tepki veriyorlar çünkü.
da anneyle beraber. Evet. 3 yaşından sonra kendi başına.
Şimdi Yıldız bize çok güzel oyuncaklar yapıyor. Yıldız'a ulaşabileceğiniz numaraları ben size vereceğim daha sonra. İstiyoruz ki Yıldız çok başarılı yerlere gelsin. Onu çok takdir ediyorum. Gerçekten çok güzel işler yapıyor. Şöyle bakın bunlar, bu küpler gerçekten çok işe yarıyor. Çocukları işte alt değiştirirken, bir şey yedirirken, oyalamak için, uykuya geçerken süpersin Yıldız. Hadi bize bugün keseden bebek yapımını göster. Çünkü evlerde bunların örgüleri bile var. Onlardan dahi olur bu.
Evet, onlardan da olur.
Örerek de yapabiliriz.
Hatta bu hazır alınmasa da olur. Hani atık bir işte havlu varsa onu kese haline sokup yani dört dikdörtgen yapıp bu şekilde.
Havlu kenarını dört böyle keseriz. Güzel. Hadi.
Şimdi önce bunu anlatacağım ben. Bu ponti.
Evet.
Onun bacakları kalıbını bu şekilde hazırladım. Kıvrık bir şekilde.
Süpersin.
Kestim. Sonra elle de dikebiliriz. Makinede de dikilebilir.
Dikebiliriz. Ters çevirdim.
Daha sonra ters çevirdim. İçine elyafını doldurdum. Elyafını, evet.
Doldurulmuşu da var mı? Elyafı bu şekilde dolduruyoruz bacaklara.
Elyafı doldurdum. Bu şekilde bir tığ yardımıyla iyice içine kadar doldurup şu şekilde bacakları oluşacak.
Tamam. Evet. Şurayı nasıl oturtuyorsun onları?
Burayı da bunun içine elyaf doldurup, yani bunun içine elyafla dolduruyorum.
Hı hı. Pontinin kafası mı oluyor orası?
Evet, bu pontinin kafası oluyor. Bu şekilde doldurup bunu biraz kıvırıyorum.
Kurdeleler yapmışsın. Hı hı.
Daha sonra bu doldurduğum bacakları bunun içine yerleştirip şu şekilde dikiyorum. Yani şöyle şurası gözükmeyecek şekilde hazırladım ben.
Hmm. Ponti bir ahtapot mu?
Evet, o bir çeşit ahtapot.
<laughs> Ahtapot gibi bir şey.
<laughs> Ahtapotumsu bir yaratık.
Ahtapotların 8 tane bacağı
Kendileri bir isim
Evet,
olduğunu biliyor
veriyorlar.
bu
muydun? 8.
Kendileri
ahtapot olan bu.
8 mi bacağı?
<laughs> Evet, bunda 8 tane var.
8 tane var.
Bu uzaylı gibi bir şey diyelim.
Evet.
Bu şekilde.
Çok güzel. Bunlar renkli renkli olması, çocuklar renkleri çok seviyorlar.
Hı hı. Evet.
Tepkiler veriyorlar. Renkleri öğreniyorlar. Çocuk gelişimi için inanılmaz güzel. Yani hepimiz evde şunu yapabiliriz. Bak şu hiçbir kıvrımı falan da yok dikiş için.
Evet. Çok basit, düz şeyler çubuk halinde.
Evet. Şunları kulaklara mı dikiyorsun mesela buralara?
Bunları kulaklara. Hı hı.
Bu küçük kurdeleleri böyle.
Bu şekilde tutturuyorum. Yani şöyle araya sokup şu şekilde iki taraftan tutturup bu şekilde elle hemen pratik bir şekilde dikilebiliyor.
Evet. Sonra
Sonra göz mesela ben tek gözlü bir canavar hayal ettim. O yüzden bu şekilde tek gözü keçeden kestim. Bu şekilde dikiyorum bunları.
yapıştırıyorsun. Ha, dikiyorsun. Evet.
Dikiyorum. Ondan sonra isteyen daha değişik gözler yapabilir düğmelerle.
Koy bakayım.
Düğmeyle yapabilir.
Düğmeyle ya da iki tane göz koyar. Yani şöyle şu şekilde iki gözlü bir ahtapot olabilir.
Yani tek göz istemem ben diyorsanız iki gözlü de yapabilirsiniz.
Şöyle. <laughs> Evet, benim kızım tek gözlü olmasını kızdı mesela. Bu tek gözlü olamaz, buna iki göz yapmalısın dedi bana.
Öyle mi?
Tabii iki gözlü olsun bu. Tek gözlü
Çocuklar,
Evet.
istemiyorum dedi.
evet, tek gözlü istemiyorum. Bak bu iki gözlü olmuş, bu da güzel.
Öyle bir şey de olabilir. Evet.
Bak bu iki gözlü olmuş.
Evet.
Neden? Çocuklar sorguluyor çünkü.
Evet.
Hı.
Neden tek gözlü? Daha sonra kendi hayal edecek.
Evet, ona garip geliyor.
Tek gözlü olabilir, üç gözlü olabilir. Ne bileyim, pembe panterin çıkışı da öyle pembeden panter olur mu?
Evet.
Olmaz. Ama yani sonra hayal gücü çok gelişecek. Süper. Yani şu keseyle şunların yapılıyor olması fikrini bize verdiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Evet, bu şekilde. Rica ederim.
Çok basit değil mi Sibel?
İnşallah
Çok basit. Bakın
Hepimiz
yaparlar.
bebek de güzel olmuş.
çocuğumuza bir bebek, bebek de çok güzel.
Evet.
Bayılır çocuklar bunlara.
Evet.
Onu da özellikle uzun bacaklı yaptım ki böyle tutup istediği gibi <laughs> sallayabilsin. Çünkü hoşuna gidiyor çocukların.
Evet, bir de senin şu gökyüzünde neler var?
Bu
Bakın gökyüzünde neler var. Bu bulutlar çıkabiliyor mu?
yok, bunlar çıkmıyor. Bu ilk <laughs> size geldiğim zaman yaptığım kitaptı.
Evet, ben buna bayılmıştım.
Onu geliştirerek öbür diğerini daha hareketli bir kitap yaptım.
Şimdi bu kitaplardan var ve oldukça pahalı da
Bunda
Evet.
satılıyor.
Evet.
Yapmışlar. Şimdi mesela böyle bir kitabı yatağının yanına da koysanız mesela asıp bu şekilde çocuk onlarla
evet, bu şekilde asıp sallanan şeylerle ilgilenebilir.
Hı hı.
ilgileniyor. Siz de tabii ki anlatacaksınız, bu güneş işte bizi ısıtıyor gökyüzünde. Siz anlamaz zannediyorsunuz ama bir gün geliyor onları patır patır size söylüyor.
Anlıyorlar. Hı hı. Evet.
Evet. Ay bir dakika, bunu göstermem lazım. Bir dakika, telefonumdan gösteriyorum arkadaşlar. İşte sar sarmala. Bunu da sen hediye etmiştin bana. Dur bir tane daha var. Süper babaanneye bakar mısınız Allah aşkına? Burada Ali var bunun içinde, <laughs> görüyorsunuz. Sardık sarmaladık burada. Biraz sonra göstereceğim nasıl olduğunu. Çok iyi değil mi? Tip nasıl ama benim?
Süper. Tam süper babaanne.
Yazlıkta. Vallahi hemen alıyorum onu sabah orada. Annesi birazcık uyuyor. Ben onu gezdiriyorum falan. Böyle.
Aslında sizin için bir sitcom yapsalar süper babaanne.
Vallahi olur.
Süper olur.
Oynarım.
Evet.
Açığım tekliflere dermişim.
Evet.
Geceleri çalışırım sabaha kadar. <laughs> Sibel.
Anahtar kaybetmez.
O kadar kaybediyorum ki Sibel.
Evet.
O kadar kaybediyorum ki ev anahtarının ucuna vallahi neredeyse şu kadar bir şey koydum ki çantamın içinde bulayım diye.
Ev anahtarı.
Anahtar kaybetmez ama bu tersten çalışıyor. Evin içinde sokak kapısına asıyorsunuz bunu.
Çıkarken.
Bunu asıyorsunuz. Şimdi Sibel bunu oluşturacak. Çıkışa da koydum bundan bir tane.
Hı, gördüm sizi.
Süper. Anahtarları, arabanın anahtarını, evin anahtarını işte oraya koyuyorum.
Evet.
Girer girmez adet edindim. Evet, buyurun Sibel.
Şimdi bunun için orta kalınlıkta yün ve 3 numara tığla önce 24 tane zincir çekiyoruz. Sonra her ilmeğe bir tane batarak çakma sık iğne yapıyoruz. Şöyle 28 santim yaptıktan sonra 24 zincirle başladık. İki tarafta 9'ar ilmeği 6, 12 sıra örüyoruz. Ortada 6 tane boşluk bırakıyoruz. Bu tarafı da ördük. 12 sıra. Sonra ortadan 6 zinciri geri kapatıp 6 sıra daha örüp bitiriyoruz. Bu kadar kolay. Yeni başlayanlar için de ideal bir proje. Sonra şu alt kısmı ikiye katlıyoruz. Şimdi bunun iki tarafını istersek dikerek istersek tığla birleştireceğiz. Sonra eski anahtarları şöyle minik hem uğur getirsin hem berekettir kırmızı.
Süs yapıyoruz.
Çift çift, evet, süs üstlerine ne isterlerse bir tane şöyle tepeye koyacağız şöyle antik bir anahtar.
Evet.
Bunları da böyle süsledikten sonra şuradan kapı koluna cümle kapısı derdi annem.
Cümle kapısına.
Evet.
Evet, şimdi benim elim kapı kolu olsun. Bunu kapının, sokak kapısının koluna takıyoruz.
Takıyoruz. Evet.
Ya da ne bileyim burada bir yani tokmak dediğimiz yuvarlak bir şey olabiliyor.
Hı.
Kapı kolu gibi açılanlar oluyor. Kapılar çeşit çeşit.
Evet.
Her şekilde bu oraya uyuyor.
Hı.
Yani eve girdikten sonra arabanın anahtarını, evin anahtarını hemen şuraya koyduğunuz zaman, şuraya cebe koyduğunuz zaman anahtar kaybolmuyor.
Hemen bunun içine. Evet. Cebe. Evet.
Projenin adı Anahtar Kaybetmez.
Unutma, sokakta kapıda kalma diye bir şey sorun da kalmıyor.
Evet, ben o ucunda böyle kocaman şey olan şeyi, anahtarımı fakat kapıdan yani içeri girer girmez şeye koyuyorum.
Hı? Hemen bunun içine.
Çantamın içine atıyorum Sibel.
Ha, çantanın içine. Ha.
Bunun içine araba anahtarını koyuyorum.
Anladım.
Aramayayım diye.
<laughs>
Çünkü arabam alan gidiyor, alan gidiyor arabamı. Yani bizim evde küçük değil büyük çocuklar var. Bir bakmışım ben arabasız kalmışım, hadi taksi. Evet, gidiyorum şimdi mutfağa doğru. Eğleniyor musun?
Evet, eğleniyorum.
Ha Yıldız, <laughs> eğleniyorsun değil mi?
<laughs> Gayet eğleniyorum.
Evet sevgili Yıldız bu 8 kollu ahtapotu biraz geç oldu ama <laughs> söyleyelim sizlere armağan etti. Anahtar Kaybetmez de yine sizlere armağan bugün. Ben benim Alim'in armağanları için size teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.